Arkadaşlar merhaba, Mehmet Burak Aykenar ben. Ee, ZYNQ System on Chip Hardware Software Tasarım serisinde ikinci derste birlikteyiz. Şimdi geçen derste <clears throat> bu seride inşallah projelerimizi yapacağımız, tasarımımızı yapacağımız zedboard kartını tanıtmıştım. Bir de bir Analog Device'ın A D yetmiş dokuz altmış A D C entegresine sahip F M C arayüzlü bir A D C'sini tanıtmıştım. Şimdi asıl yani bu Xilinx'in ZYNQ System on Chip, chip, e, çipi, System on Chip çipi e, ne içeriyor, neden bahsediyor? E, içerisinde işle, işlemci tarafında neler var? F P G A tarafında neler var? Arasındaki bağlantı nedir? Genel bir mimariden bahsetmek istiyorum bu ikinci derste. Önce yani bir Zynq'i tanıyalım. Çünkü F P G A farklıydı. Yani biz o V H D L F P G A programlama serisinde atıyorum R T X yedinin yüz T ismindeki işte F P G A, F P G A ile çalıştık. Sonuçta onda sadece F P G A resource'ları vardı. Ama burada aynı çipin içerisinde bu sefer çift çekirdekli bir işlemci var, arm Cortex A dokuz ve bir yine F P G A kaynakları var. Dolayısıyla farklı bir mimari. Ee, aslında yeni bir mimari. Yani bu ZYNQ e, System on Chip iki bin on bir Mart'ta tanıtılıyor Xilinx tarafından ve iki bin on iki yılından itibaren artık seri üretim şeklinde satımı gerçekleşiyor yani. iki bin on birde işte Engineering Sample denilen, e, yani örnek şeyler sağlıyorlar. iki bin on ikiden itibaren kullanım başlıyor. İşte iki bin yirmi birdeyiz. dokuz yıl çok uzun bir zaman değil aslında. Bunun, e, artık oturmuş durumda tabii ZYNQ. E, dediğim gibi yani ZYNQ çok kullanılıyor artık. Tabii son ürünü ZYNQ değil artık Xilinx'in. ZYNQ UltraScale Plus var. R F S O C var. E, işte M P S O C dedi. Ama genelde Zynq'e benzer bir System on Chip yapısı var. Yani Zynq'te atıyorum iki çekirdekli A dokuz vardı. Şimdiki, e, M P S O C ürününde ise dört çekirdek A elli üç var. iki tane de R core var. E, daha çok F P G A fabriği var. Hani değişti ama mantık üç aşağı beş yukarı yine Aksibas var arada. Benzer. O yüzden Zynq'i anlamak yeni, yani daha çok daha güncel ürünleri de anlamak için bir temel. Şimdi D S yüz doksan dokümanı var. Hani ismini vereyim ki bakabilirsiniz. Bu Zynq'in datasheet ve overview, yani genel bir bakışından bahsediyor. İşte yirmi sekiz nanometre ile mesela bu, e, tasarımı yapılmış. E, dual core veya single core diyor. İlk çıktığında single core yoktu. iki bin on dört on beşlerde mesela. Sonradan single core da çıkardılar. Çünkü birçok uygulamada aslında çift çekirdeğe ihtiyaç yok. Tek çekirdek benim işimi görüyor. E, çift çekirdeğe niye ben fazladan para veriyorum dedi demek ki insanlar. Xilinx de buna göre tek çekirdekli şeyler de çıkardı. Yani tek bir, e, single device'da hem Processing System P S hem de Programmable Logic P L. Ben de bu seri boyunca bazen P S ismini kullanacağım. Bazen P L'de şöyle yapacağız diyeceğim. P L dediğimiz F P G A kaynakları, P S dediğimiz işlemci tarafı, controller tarafı.
Şöyle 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 şöyledir. Şimdi genel bu overview dokümanından processing system'ı özet olarak geçiyor. Cortex A dokuz based. İşte bu sanırım iPhone dört S miydi? Onda mı ilk kullanılmıştı yani? O yılların meşhur işlemcisi, mobil işlemcisidir. Bu Application Processing Unit'in içinde özellikleri nelerdir? iki buçuk Dhrystone M I P S per megahertz per C P U, yani her bir işlemcinin bu Dhrystone bir benchmark. Yani çeşitli uygulamalar barındırıyor içerisinde. Bu uygulamaların ortalaması iki buçuk milyon instruction per second bölü megahertz. Yani bir megahertz'te iki buçuk e, M I P S koşabiliyormuş. E, yani bir clock'ta iki buçuk instruction gibi bir şey oluyor işte. Bir clock'ta demeyeyim. Evet, yani sanırım öyle oluyor. İşte bu çeşitli arm işlemcileri bunlarla karşılaştırıyor. İşte biri bir, biri iki buçuk, biri beş, neyse artık. İşlemci frekansı bir gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Ee, bizim elimizdeki zedboard'daki sanırım altı yüz altmış altı megahertz. altı yüz altmış altı nokta altı altı megahertz. Coherent Multiprocessor Support diyor. Şimdi bu çoklu çekirdeğe geçildiği zaman e, RAM yani memory noktasında bir sıkıntı ortaya çıktı. Nedir o? Normalde RAM'i bir tane çekirdek kullanıyordu. Bütün RAM'i. Şimdi iki çekirdek var. E, ön bellekle ilgili bir sıkıntı var. Ön bellek var, cache dediğimiz. Atıyorum sıfırıncı çekirdek bir yazma işlemi yaptı. Ön belleğe yazıldı. RAM'e yazılmadı daha. Birincisi e, atıyorum bir yazma işlemi daha yaptı. Aynı yere yazıyor. E, ama RAM'de yazıldı mı yazılmadı mı? Buna coherence deniyor yani ön bellek coher-, cache coherence diye aratabilirsiniz. İşte veya okuma yaptı. Ön bellek güncellendi ama RAM güncellendi ama ön bellek güncellenmedi. O zaman diğer çekirdek onu okumak istediğinde e, gidecek şeyden okuyacak mı? Cache'ten mi okuyacak yoksa RAM'e mi gitmesi lazım? Cache'teki veri güncel mi değil mi? Aslında problem bu. Bu e, Hennessy Patterson'ın Computer Architecture kitabında e, bununla ilgili chapter olması lazım. Memory ile ilgili, cache coherence ile ilgili ciddi bir research araştırma konusudur zaten. arm V yedi A Architecture, e, Instruction Set Architecture'a sahip. Mesela RISC-V şu an farklı bir open source Instruction Set Architecture. E, TrustZone güvenlik e, instruction'larına sahip. Thumb iki instruction set'e sahip. Jazelle e, Runtime Compilation Target e, ortamına sahip. Neymiş bu? Just in Time Compilation with Java. İşte Java'da yazıyorsunuz. Just in Time compile ediyor. Python falan da bu şekilde çalışıyor diye biliyorum. Python, Java, MATLAB.
Neon e, Media Processing Engine var. Bu da işte medya ile alakalı. Sanırım bu e, codec işlemleri olsun, virtual reality olsun, aa, ne bileyim, bu tarz işlemleri hızlandırmak için bir vektör processor, yani S I M D dediğimiz Single Instruction Multiple Data şeklinde işlemleri yapabiliyor. Single and Double Precision Vector Floating Point Unit, yani birçok işlemcisinde ARM'ın mesela bunlar yok bu desteği. Yani mobil işlemcilerin birçoğunda. Fakat bunda var A serisinde. M'de pek yok mesela. Ee, yani single dedi otuz iki bitlik, double dedi altmış dört bitlik virgüllü e, sayılar için hızlandırıcı diyelim var. Core Site ve Program Trace Macrocell. Sanırım bu Core Site üzerinden debug edebiliyoruz ve program atabiliyoruz ARM'a diye hatırlıyorum. E, sayaç var, interruptlar var. Ön bellekler, cache. E, ön bellek performans açısından çok önemlidir. E, Oğuz hocamızın kulağını çınlatalım POBETÜ'de. E, yani Computer Architecture konusunu çalıştığınız zaman bu da cache'te çok ciddi bir çalışma alanıdır. Şu anda bir mesela Intel e, onuncu nesil bir işlemci alacaksınız. Ön belleğin hacmi ne kadarsa ona göre fiyatı inanılmaz değişmektedir. Üçüncü seviye ön bellek falan var artık mesela o Intel'lerde. Bunda iki seviye var. Ee, işte level bir dedi, birinci seviyede otuz iki kilobayt var. Ee, ikinci seviyede beş yüz on iki kilobayt var. Burada işte dört way set associative. Bunlar yine computer architecture konuları. Ee, eight way dedi, yani sekizli e, paralellik var, dörtlü şey var. Küme ilişkili diye Oğuz Hoca çeviriyordu sanırım. Bunlar hep Hennessy Patterson'da detaylıca anlatılıyor. Merak edenler ona bakabilir. Computer Architecture konusu. On-chip memory var. RAM işte bu boot ROM için kullanılıyor ve iki yüz elli altı kilobayt da RAM için kullanılıyor. On-chip memory. Mesela şöyle bir uygulama deneyebiliriz. Sadece on-chip memory'de çalışan, D D R memory'de çalışmayacak. Direkt çipin içerisindeki memory'de çalışan bir application, uygulama geliştiririz inşallah. E, tabii dış memory'ye ihtiyacımız var. E, D D R üç veya D D R iki destekliyor. D D R dört desteklemiyor. bir gigabayt adres space'i var RAM için. Yani bir gigabayt RAM koyabiliyoruz. Static memory dediği de işte flash atıyorum. İşte Q S P I flash var bizim zedboard'da. E, non-volatile memory olarak. E, bir de D M A controller var P S tarafında, işlemci tarafında. Ama pek bunun utilize kullanıldığını görmedim. Daha çok e, F P G A tarafında A X I D M A ile çok işlem yapılıyor. E, F P G A tarafından gelen bir veriyi doğrudan RAM'e yazmak için işlemciden, e, işlemciyi meşgul etmeden A X I D M A kullanılıyor. Bunun pek kullanıldığını görmedim. Yani Neon'dan bahsetmiştik. İşte video encoding, audio recognition, machine learning uygulamalarını hızlandırmak için iki D, üç D grafik demiş falan.
Peki I O peripheral olarak neler var? Bizim bu P S Application Processing Unit tarafında. Ee, iki tane Ethernet M A C var. Ee, işte yani Gigabit Ethernet sanırım, evet, gigabit'e kadar destekliyor. İki tane O T G peripheral e, U S B yani U S B takılabilme yeri var. Bunun e, driver var diyelim. Sonra iki tane C A N bus var. Ya şunun uygulamasını yaparız inşallah. Şunu da yapabiliriz diye düşünüyorum da C A N device lazım bir tane. P H Y interface'i yok sanırım. Dolayısıyla yapamayabiliriz bunu. S D kart arayüzü var. Yine P S tarafında. Linux koşturmak için S D karta Linux image koyacağız. Ee, bir de doğrudan da erişmeyi deneyebiliriz. Full duplex S P I var. U A R T var. bir megabit'e kadar, yani bayağı yavaş. I square C'ler var. Bir de General Purpose I O'lar var. Yani elli dört pin var ama. Bunların hepsini kullanmak isteseniz elli dördü aşıyor. E, o durumda ne yapıyorsunuz? Birazdan F P G A tarafında söyleyeceğim. F P G A tarafından da çıkabiliyorsunuz bunları. Yani işlemci pinleri, peripheral'larının pinleri elli dört tane. Multiplex I O diyor o yüzden. Çünkü hepsini çıkamıyorsun. Multiplexing yapmak zorundasın. Fakat M I O denilen Extended Multiplex I O ile P L tarafındaki pin, yani F P G A'ye özel pinleri de kullanabiliyorsunuz. A X I based, yani ARM'ın yine bir I P'si A X I. Ee, yani işlemci ve F P G A A X I üzerinden haberleşecek. Peki F P G A tarafında ne var? Klasik yedi seri, yedi architecture, yedi serisi. Yani bizim o Next dört D D R'daki gibi, e, R T X yedideki gibi lookup table'lar, flip-flop'lar, carry chain'ler. Klasik blok RAM'lerimiz var. D S P bloklarımız var çarpma işlemleri için. I O bloklar programlanabilir. Yani L V D S veya işte üç üç volt C M O S olarak ayarlayabiliyorsunuz. I O delay ve SerDes var. High speed transceiver'lar için. JTAG zaten. P C I Express var F P G A tarafında. Yani bir hızlandırıcı olarak şeye takabilirsiniz. Anakartınıza. Tabi bu zedboard değil de mesela Z C yedi yüz altı diye bir kartı var Xilinx'in. O, o kart mesela P C I Express dört slotlu. sekize kadar mı destekliyor sanırım. sekiz tane lane'e kadar destekliyor. dört lane'le. Onu mesela alıp e, anakartınıza takıp kasanın e, onunla haberleşebilirsiniz F P G A ile. Orası sanırım dört lane olunca on gigabit veya yirmi gigabit falan hızlara çıkabiliyor. Bayağı işte ekran kartı takar gibi e, veya işte network interface kart takar gibi F P G A kartını takabiliyorsunuz. Niçin kullanılıyor? Mesela Bitcoin mining için gördüm. Yani F P G A'de yapmış. E, şeyden P C I'den takıyor bilgisayara. Bitcoin mine ediyor. Veya anakartlarda genelde işte serverlarda kullanılabilir bu şekilde. Ee, yine hızlı Ethernet uygulamaları için kullanılabilir gibi.
Bir de serial transceiver'lar var. Bu da yüksek hızlı seri haberleşme şeyi, on iki buçuk gigabit per second'a kadar çıkabiliyor. Çok yüksek hızlı analog dijital dönüştürücüler, dijital analog dönüştürücüler gibi arayüzlerde e, kullanılabiliyor. Veya Ethernet için mesela gigabit Ethernet hızlarına ulaşmak için bu P L tarafında da implement edilebiliyor. Bu yedi bin yedi, yedi bin on iki, yedi bin on dört dediği tek çekirdekli. E, şunlar çift çekirdekli. Bizim zedboard'da şu var. seksen beş K Programmable Logic Cell var. İşte elli üç bin sanırım şey var. Lookup table. Aynen. Bunu bir altı ile çarpıyor diye biliyorum. Bu sayı öyle ulaşıyor. yüz bin flip flop var. Block RAM, D S P slice'lar. P C I Express şeyimiz yok. yetmiş yirmide. yedi yüz altıda yetmiş kırk beş var mesela. Onda şu var. Bir de gigabit, e, serial da yok. Aslında burada ya-, yazmamış ama zaten yok bizde. Maksimum altı yüz megabit falan. Normal I O'lar. Bu da mimari görüntüsü. Şu kısım işlemci tarafı. Burada bakın iki tane çekirdek var. Şu ana çekirdek. İşte A L U'nun register file'ın olduğu kısım. Ön bellekler. Ortak ön bellek. İki tane çekirdeğin paylaştığı. E, Memory Management Unit var sanırım şurada. Floating Point Unit, Neon e, Vector Engine. Generic Interrupt Controller burada. Snoop Controller dediği cache coherency için timer'lar var. E, on-chip memory bağlantısı. On-chip memory burası. Burası P S tarafı. İşte buradan e, şuradaki elli dört pine ulaşıyor. Şu peripheral'lar, P S peripheral'ları. E, buradan interrupt geliyor. E, kontrol register'ları var. Clock üretebiliyorsunuz. Bir de static memory interface'iniz var. Asıl önemlisi de işte bu D D R memory, Memory Management Unit veya Memory Controller Unit burası. Şimdi gelelim. Ee, bizim debug access point'imiz var yine. Core site'dan işte şunu debug edebiliyorsunuz. E M I O dediğim şey işte Extended M I O. Bunların pinlerinin U S B hariç e, dışarı çıkabiliyorsunuz. Yani F P G A'nin yüz bacağı var diyelim. Buranın elli dört ya. Bunların istediğinizi şuradan da U S B hariç çıkabiliyorsunuz. Ee, bir internal analog dijital dönüştürücü var. Bu genel interconnect bağlantısına şunlar master, şunlar slave portlar işlemciye göre. Bunlar general purpose port diye geçiyor. Şu kısmı çok kullanacağız. Şunu pek değil de gerek yok şuna pek. Ama şu lazım oluyor. Yani şurada bir I P ile F P G A tarafındaki A X I based bir I P ile, e, şu slave bir I P oluşturacağız mesela veya hazır slave I P'leri koyup, e, işlemci şuradan haberleşecek. E, onun dışında E, bunlar otuz iki bit arayüzlü paralel arayüz. Şunlar altmış dört bite kadar çıkabiliyor ve şurada da genelde bir A X I D M A I P koyacağız. Şuradan çok yüksek hızlı gelen, e, artık gigabit'e kadar gelebilen olan verileri şuradan doğrudan RAM'e yazabiliyorsunuz. Şu şekilde. E, bununla ilgili de uygulamalar inşallah yaparız. Yani çok hızlı gelen birkaç yüz megabit, gigabit hızındaki veriler F P G A tarafından D M A arayüzüyle doğrudan şuraya yazabiliyorsunuz RAM'e. D D R RAM'e. U S B hariç, nerede U S B? Evet, U S B'yi E M I O'dan çıkamıyorsunuz. Bu Q S P'yi falan da çıkamıyorsunuz. Static RAM'i. Ee, S D I O'yu çıkabiliyorsunuz. S D kartı. S P I I square C C A N G P I O'yu çıkabiliyorsunuz. C A N için external PHY lazım diyor. Yani bir PHY entegresi yok. Gigabit Ethernet'i M I O'dan R G M I ile çıkıyorsunuz. E M I O'dansa farklı protokollerde çıkabiliyorsunuz. External PHY e, bunda var. C A N için de mi var anlamadım. Belki de vardır. Yok diye hatırlıyorum. U A R T çıkabiliyoruz. Debug Trace, bir de JTAG var. Ama U S B çıkamıyoruz. E, dört gigabayt adres space'i var. bir gigabayt e, RAM için bir gigabayt e, P L'in A X I Slave yani master olarak işlemcinin e, işlemciden mesela F P G A'deki bir A X I I P'ye şu adresten veya şu adreslerden ulaşabileceğiz. I O peripheral'lar için e, register base adresi atıyorum, şu peripheral'lar var ya, bunların register'larını e, şuraya ayırmış. Aynen. Burayı reserve'e bırakmış. A P B bus dediği hmm, sanırım şey bus'ıydı. Şuradaki A C P mi? Programmable register'lar. Ha, herhalde internal register'lar şunlar. Muhtemelen şunlar diye tahmin ediyorum. Bakmak lazım. Q S P I linear address space demiş. Şurada on chip memory. iki yüz elli altı kilobaytın doksan iki kilobaytı şurada, geri kalanı da şurada ya da yüz doksan ikisi şurada. Sanırım altmış dördü şurada veya öyle bir şey. Mesela şunu dedim ya. Şunlar programmable register'lar. Ne bu? Şöyle bir doküman var arkadaşlar. U G beş yüz seksen beş ZYNQ T R M diye geçiyor kısaltması. Technic Reference Manual. Ee, bin sekiz yüz yirmi beş sayfa. Yani bunu okumak zorunda kalıyorsunuz çoğu zaman. Fakat tabii açıp baştan sona okumuyorsunuz da. Mesela şunu merak ettiniz. Açıp bu kısmı bulup orayı okuyorsunuz. Veya e, G P I O veya U A R T'ın çalışmasını merak ettiniz. F P G A ile ilgili şunu merak ettiniz. Açıp okumanız gerekiyor. Bu da daha detaylı adresler. Şu kısım on chip memory'ydi. Şurada on chip memory'ydi. E, D D R kısmı bir gigabayt D D R kısmı var işte. Şuraya kadar. Pardon, şuraya kadar. Burası artık P L'in. E, Master A X I G P sıfır, yani işlemci master F P G A slave. Şu iki kısım ayrılmış. I O P register'lar. P S system register'ları demiş. Aynen. Şurası da e, system yine register'ları sanırım. İşlemcinin özel register'ları. Q S P I adresi. Burası da on chip kısmı. Kısaca e, ZYNQ mimarisi en iyi şu resmi özetliyor. Xilinx ZYNQ System on Chip'ten bahsetmeye çalıştım. Mimarisi nedir? Ne tarz şeyler barındırıyor şeklinde. Şimdi e, ikinci dersti bu. Bundan sonra normalde ilk yapılması gereken bence e, A X I bus'ı anlatmak. Çünkü A X I bus'ı bilmeden, işlemci ve F P G A haberleşmesini bilmeden uygulamalara girişmek bence çok doğru değil ama hemen A X I bus'a girip oradaki sinyallerle boğuşup A X I'yi uzun uzun anlatmak yerine önce bir zevkli birkaç bir uygulama yapalım istedim ve e, bu Zynq'in kapasitesini değerlendirebileceğiniz çok basit bir uygulamayı üç şekilde yapayım diye düşündüm. bir. F P G A tarafında hiç işlemciyi hesaba katmadan switch sekiz tane switch'in değerini okuyup L E D'e yaz. Yani switch'ler bir ise L E D'i yak, sıfır ise söndür. Bunun kodunu V H D L'de yazacağım. Hiç işlemciyi kodlamayacağım. Doğrudan bunu ben F P G A'de çalıştıracağım. Bu bir. İki. Aynı fonksiyoneliteyi, yani switch'in değerini L E D'e yazmayı, çok basit bir uygulama. Bu sefer F P G A tarafına bir Xilinx'in hazır bedava A X I G P I O I P'sini koyacağım. Bu sefer C'de bir kod yazacağım işlemcide. Ve bu işlemcideki C driver'ı, bu A X I G P I O ile haberleşen, bu o işi yaptıracak. A X I G P I O, yani işlemcide C kodu yazacağım. Hiç bu sefer bir V H D L kodu yazmayacağım. Hazır bir kutuyu alıp sürükle bırakla koyacağım Vivado'da. C tarafında bir driver yazacağım. Bu driver'la bir main koduyla bu driver üzerinden de, e, bu işlemi yapacağım, bu fonksiyonu.
Bu sefer son uygulamada da bir custom, yani kendim V H D L'de A X I arayüzlü bir kod yazacağım. Kod aslında şuna benzer bir kod olacak. Fakat ben kendim V H D L'de yazacağım. A X I Lite dediğimiz register based bir şekilde register'larını tanımlayacağım. Register'ların fonksiyonlarını kendi kafama göre atayacağım. Ve bu I P'yi tasarlayacağım. Bu sefer yine bir C kodu yazacağım. C driver. Bu C driver'la bu, e, kendi yazdığım V H D L koduna C'den memory I O işlemleriyle yine aynı fonksiyonu yerine getirteceğim. Böylece bu ZYNQ'in aslında üç farklı işlevini, e, birazcık potansiyelini göstermiş olmayı planlıyorum. Yani bu dersler sonucunda örnek dersler aslında şunu mesela custom A X I, custom A X I I P tasarımı çok sonraki derstir normalde de ben bunu hızlıca yapacağım. Çok fazla detaya girmeden V H D L kodunda nasıl yapıldığını Vivado'da göstereceğim. Şunların üçünün de. Ve böylece, e, bunun potansiyelinin farkına varmış olacaksınız. Yani ZYNQ aslında ne kadar, e, bir potansiyeli var. Normal bir sırf F P G A veya sırf mikrokontrollerden farkını anlamak açısından bize bir yol gösterici olacak. Deyip inşallah bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.